Durma, ilerle, Bahçelievler seninle. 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 Durma, ilerle, Bahçelievler seninle.
Görüyor musun diğer arkadaşlar? Şöyle bir fotoğraf çekelim. Bir de şöyle üçlü gel, bir başkan gel. Çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Geniş katılımlı toplantıların yanında işte böyle ilçe teşkilatlarımızı da ziyaret ederek hem ziyaretlerimizi gerçekleştirmiş olalım, hem ilçe teşkilatlarımızı yerinde görelim, hem de daha samimi ortamlarda bir sohbet imkanı yakalayalım istedik. İşte buraya gelmeden önce de Esenyurt teşkilatımızdaydık. Buradan da Bakırköy teşkilatımıza geçeceğiz. Akşam da televizyon programımız var. Yarın da yine Küçükçekmece, Bağcılar şeklinde faaliyetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Başka ziyaretlerimiz de var, başka programlarımız da var. Cumartesiye kadar inşallah bu çalışmalarımızı burada sürdüreceğiz. Ben öncelikle Bahçelievler'de bayrağımızı dalgalandıran, Büyük Birlik Partimizin teşkilatını açık tutan ve yaptığı ciddi yoğun çalışmalarla da hem Bahçelievler'de hem İstanbul'da gündem oluşturan, Büyük Birlik Partisi'ni yücelten, yükselten ilçe başkanımıza, Serkan Bey'e, teşkilat mensuplarına, ilçe yönetimine, üyelerimize, burada emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.
Tabii İstanbul'un 39 ilçesi var. Bizim hedefimiz ve gayemiz bu 39 ilçenin 39'unda da parti teşkilatımızı hem parti olarak hem ocak olarak güçlendirmek, eksik ve noksan yerlerimizi tamamlamak, ciddi üye sayılarına ulaşmak. Son yapılan 31 Mart seçimlerinde partimiz oyunu %30 oranında artırarak 700 binlerden 900 binlere çıkarttı. Aynı şekilde belediye başkanlığı sayısını da iki kat artırdı. Hakeza belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyelikleri sayılarında da ciddi artışlar elde ettik. Tabii bunda İstanbul'un da büyük payı var. İstanbul'da da kurulduğumuz günden bu yana 26 yıllık bir siyasi partiyiz. En yüksek oyu aldığımız, 100 bin üzerinde oy aldık. Seçimi yaşadık. Bu anlamda da ben başta il başkanımız Yaşar Sayan olmak üzere il yönetimine ve bu oyun alınmasında katkısı olan ilçe teşkilatlarımıza ve adaylarımıza da sizlerin huzurunda bir kere daha teşekkür ediyorum. Tabii biz sadece oy alma hesabıyla bu seçimlere girseydik bunun kat ve kat daha üstünde oylar da alabilirdik ama biz bazı hassasiyetlerimizi koruyarak seçime girdik. Doğu ve Güneydoğu'da PKK hassasiyeti, bu tarafta Cumhur İttifakı hassasiyeti, bunları koruyarak girdik. Yani sadece oy hesabı yapmadık, belediye hesabı yapmadık. Vatan, millet, devleti inançlarımızı daha öne koyduk. Ve seçime katılmadığımız yerlerde de 31 Mart öncesinde çok açık deklare ettik. Seçime katılmadığımız yerlerde Cumhur İttifakı adaylarını desteklediğimizi. İstanbul seçimleri de bunlardan bir tanesi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nda 31 Mart'tan önce de aday çıkarmamıştık ve Cumhur İttifakı'nın adayını desteklemiştik. Bugün de aynı kararımızın arkasındayız ve inşallah ümit ederiz ki bu hafta sonu 23 Haziran'da yenilenecek olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçimlerinde Cumhur İttifakı adayı kazanır. Türkiye'de istikrar kazanır. Türkiye'de birlik, beraberlik kazansın, kardeşlik kazansın. Ve inşallah Türkiye güçlü bir şekilde yoluna devam etsin. Tabii demokrasi olan inancımız tamdır. Milletin iradesine olan bağlılığımız eksiksizdir.
Dolayısıyla burada millet iradesinin sandığa tam olarak yansıması için de gerekli bütün tedbirlerin alınmasını istiyoruz. Biz Büyük Birlik Partisi olarak bu anlamda üzerimize düşen her şeyi yaptık. Bundan sonra da yapacağız. Vatandaşlarımız da inşallah bu seçimlere yüksek bir katılım göstererek tarihinde İstanbul'da yapılan seçimlerde en yüksek katılım %89 küsürlerde olmuş. Ve inanıyorum ki bu seçimlerde inşallah bu sayı geçilecektir. %90'ların üzerine çıkacaktır katılım. Ve katılımın da en yoğun olduğu seçim olacaktır inşallah diyorum. Şimdiden seçim sonuçlarının ülkemize, milletimize, devletimize hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çekilmeyen arkadaşlar çekilsin. Dışarıdaki arkadaşlar.